Arkadaşlar merhaba. Bugün bir simülatör oynuyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olup zil tuşunu açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar hemen ben videoyu durdurayım. Başlayayım, bir simülatör açılsın. Size hemen şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi girdik. Şöyle. Şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Abi satın al diyelim. Neden olmuyor? Anlamıyorum ben. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle şoförün elleri var. Arkadaşlar bugün para kasacağız. Bu reklam bayağı bir para verdi. Şöyle. Buradan 8K alacağım. Böyle bakalım. Oyunda vakit geçir. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Şu teklifi de alalım. Ben bunun çok güzel bir resmini yaptım arkadaşlar. Size gösterebilirim. Ama yoruma yazarsanız gösterir misin diye ben de gösteririm. Ne yapıyorsun ablacığım? Ablam geldi de. Arkadaşlar şöyle hemen kapıyı kapamamızı isterseniz şöyle bir kapatalım. Şöyle hediye gelmiş. Yok. Reklam şey diyor. <clears throat> Nasıl yapalım? Ay şöyle yapalım. Turkish Karabankı. Şunu ben hepsinin fiyatını arttırıyorum. Çok para olsun.
Saat şöyle. Öyle saat 4 gibi çıkalım. Saat 4 arkadaşlar, 4 gibi çıkacağız. Doğru şey yaptıysam. Bir dakika. Saat şöyle kaç? Daha 3. Tamam, aynen 4'te çıkıyoruz. Tabii ki ben Mehmet gitmeyecek. İsmimi Ege'si ve sevgilisi Oğuz ve sevgilisi öyle yaptım. En sevdiğim arkadaşım. Sparta. Ispartalıymış arkadaşlar bunlar. Hihi, tekin tavşak. Bunlar gerçek oyuncular değil arkadaşlar. Oyun veriyor bunları. Bu 4 yıldız, 4 yıldız, 4, 5, 3 yıldız. Bu da 5 yıldız alacakmış. 16 kişi bende var. Aman. 19. 21 kişi oldu. 22, 23. Arkadaşlar benim biletim herhalde 30 kişi olacak. 15, 16, 15 diyorum ya. 12 artıyor daha. Arkadaşlar bugün biraz hastayım. Bu videoyu mecburen göndereceğim. İnternet bozuldu bizim. O yüzden aşım yapıyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz şöyle. Siz olunca daha güzel oluyor. Ya bu oyun çok iyi bir oyun.
Ne zaman bir yerlerde aşk
Aracımızın hareket saati gelmiştir.
Çıkalım.
Önemli rica olunur.
Çıkalım. Şunu hemen hızlı yapıp
İyi yolculuklar diler.
Bir dakika arkadaşlar, şunu ayasını çekeyim.
İnsan bazen ağlamaz mı? Bakıp bakıp kendine.
Şöyle koyalım.
Yaşamak varken seni değer mi bu kadar üzülmeye? Dokunsa yüzüme seni görür gözlerim.
Biletimizi Diye bir anons yapayım arkadaşlar.
Kim dokunsa geceme seni bulur sesimde.
Siliyorum size bekliyorum.
Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın.
O kaza yaptım başta.
Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Ya oğlum önüme geçme ya. Arkadaşlar bunlar kafayı yemiş.
Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde.
Baksanıza.
Aklıma ilk gelen sen olacaksın.
Bunlar şey yapıyor ya, önüme geçiyor. Onlar yapıyor, ben yapmıyorum.
Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Tam hizasında gidiyorum. Aynalara da bakmaya dikkat ediyorum.
Kim dokunsa yüzüme seni görür gözlerimde. Kim dokunsa geceme seni bulur sesinde.
Sağ yapacağım.
Kimseyi koymadım yerine, sen varsın yangın yeri gönlümde.
Bana de internet şey mümkün değil.
Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Şey mümkün ama şart yok.
Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde.
Şart yetmiyor ya.
Aklıma ilk gelen sen olacaksın.
Telefonu alacaklar, bakacaklar öyle. Sonra bir kırılacak telefonu.
Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Sonra şoför telefonu kırıldı. Niye hızlı gidiyorsun?
Kimseyi koymadım yerine, sen varsın yangın yeri gönlümde.
Oyun bazen direksiyonu kendisine alıyor.
Kimseyi koymadım yerine, sen varsın yangın yeri gönlümde.
Ya oğlum bana ne kahve yapıyorsunuz? İçmeyin kahveyi.
Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Şuradan hemen yargılarım. Oğlum bir geçmeyin önüme ya.
İnsan bazen ağlamaz mı? Bakıp bakıp kendine. Yaşamak varken seni değer mi bu kadar üzülmeye? Kim dokunsa yüzüne seni görür gözlerimde.
Şimdi çok uzun yoldan
Kim dokunsa gecede seni bulur sesimde.
Öf. Neyse.
Kimseyi koymadım
Tekrardan baş. Tekrardan oynamak gerekiyor.
ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Tamam, bu güzel arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Şunları yapalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hızlı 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 hızlı.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Kapat. Arkadaşlar ama yardırmayalım buradan. Şöyle sağdan yavaş yavaş. Selamun aleyküm burada. Bunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Basılı tutuyorsunuz. Böyle daha iyi oluyor. Şimdi ne yapalım? Bu ne? Al.
Sürüyor.
She got her hair pulled back 'cause the sweat's dripping off of her face.
Tamam.
Said it ain't so bad, I wanna You should know right now that I never stay put in one place. Forever and ever, no more.
Arkadaşlar ablam odayı süpürüyor. O yüzden ses şey gelebilir. Arkadaşlar ablam odayı süpürüyor duymadıysanız. Şöyle hemen şöyle onları yapalım. Çıkabilir
Sayın konuklarımız, akşam servisimiz başlamak üzere. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanızı özenle rica ediyorum. Afiyet olsun. Sağdan
Şöyle hemen bir dönelim. Dur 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 dur. Ana ya bu ne ya bu ne? Kocaeli'ye gidiyorsun. Yok ya yola mı bu ne? Yok. Kocaeli'den Yalova'ya. Dur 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 dur. Tamam şimdi dur. Ben öbür her kameradan çok kötü sürüyorum. İç kameradan iyi sürüyorum. Siz de kendinizi ayarlayın arkadaşlar. Daha iyi. Şöyle bir yemek yedireyim. Arkadaşlar ben her zaman böyle yapıyorum. Konuşuyorum. İşte tatlı çekin. Yolcular Hemen şu koyayım başlayalım. Çiş çiş çiş. Oldular diyor. Kapat kapıyı, kapat kapat kapat. Hiç memnun olmadıkları için bilmiyor. Ben de öyle. Ya.
İlk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Çok az yolumuz kaldı. Fazlaymış.
İnsan bazen ağlamaz bakıp bakıp kendine. Yaşamak varken seni değer bu kadar üzülmeye.
Hiç kontrol edemiyorum bazen.
Kim dokunsa yüzüme seni görür gözlerimde. Kim dokunsa geceme seni bulur sesimde. Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense. Kimseyi koymadım yerine, sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense. Kim dokunsa yüzüme görür gözlerimde. Kim dokunsa geceme seni bulur sesimde. Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde.
Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense. Kimseyi koymadım yerine. Bir sen varsın yangın yeri gönlümde.
Arkadaşlar bana şey diyorlar ki bu bana hiç geçemiyor.
Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk
Öyle sanırım. Şu araba, her araba bizi geçemiyor. Ho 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 diyor.
koymadım yerine.
Ama öyle sanırım.
Sen varsın yangın yeri gönlümde.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri için emniyet kemerinizi takınız.
Kimseyi koymadım yerine. Bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın.
Çok arabada gidiyoruz. Çok pis basıyor.
Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Oh, son anda. Oyun kas.
İnsan bazen ağlamaz mı? Bakıp bakıp kendine yaşamak var. Kim bulsa gecede seni bulur sesinde. Kimseyi koymadım yerine. Sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Hemen dönelim.
Kimseyi koymadım yerine. Sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Dokunsa yüzüme,
Bana çok dolduracağım arkadaşlar.
seni görürüm gözlerimde. Kim dokunsa geceme, seni bulurum sesinde.
Hemen dolduralım. Çünkü öbür seyahatimiz için lazım olacak benzin.
Kimseyi koymadım yerine, sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk bense, kimseyi koymadım yerine. Bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense, kimseyi koymadım yerine. Sen varsın yangın yeri gönlümde. Kimseyi koymadım yerine. Bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın.
Sayın konuklarımız, kaptanınızın güvenliğinize yerleşmiştir.
Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Mola için uygun yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Servisi verelim. Of, çok güzel. Ama kafanı. Arkadaşlar bu girsin. Tamam. Bu girsin arkadaşlar, beni çağırın.
Hani karne alıyordunuz olsa? Ben dedim zaten pazartesi günü karne olmaz diye. Ha. Tabii canım, her hafta hastayım annesi de gitmiyor okula. La okula gitsen de aynı, gitmesen de aynı.
Ama da şey ki gidiyordu da o hiçbir şey hakim değil.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi geldim. Çok oyunculuğa gireceğim birazdan arkadaşlar. O yüzden video beğenmeyin. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Takip etmezseniz hepinizi döveyim. Şaka.
Rota oluşturuldu.
Rotada da sana da başlarım ama oyun. Kaydet ve çık, kaydet geç, çık, kaydet ve çık, kaydet ve çık, kaydet ve çık. Yanlara dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir oraya. Örtüdür toprağa, can verir oraya. Örtüdür toprağa, can verir oraya. Yuvadır kuş. Ya ben o şarkıyı bilmiyorum. Bana ne? Bana ne? Ben bilmiyorum o şarkıyı. Konuşamıyorum. Baksanıza arkadaşlar gerçekten. İstemiyorum. Ya bayağı da istemem. Bir girecektik var ya ne güzeldi. Bakalım kazanalım. Hemen bunları şey yapalım arkadaşlar. Kazanalım. Para önemli, para önemli, para çok iyi önemli. Çok kısa böyle oldu. Uzuyor. Arkadaşlar şimdi video izleyelim biraz.
Şöyle. Şöyle.
Kantine dalıyor muyuz reis?
Reis dalacağız. Dalacağız. Gel benimle. Aha, sana mı atıyor? Canı çok az. Gel headshot yedi. Gel reis buradan girelim içeri.
Bekle reisim.
Enayiye bak, kit bastı sesi geldi. Aa Mert ne yapıyorsun güzel kardeşim tek başına burada ya? Arkadaşlar buranın yerini bilmeyen varsa öğrensin şimdiden. Oğlum bunlar kim?
Ne oluyor?
E-sporcular tarafından okulumuz basıldı reis. Ali lan birinin ismi. Reis ben gidiyorum ya Tokilere doğru gel. Aha.
Bak.
Ne yaptı lan o arkadaşlar öyle?
Adam var.
Oo kardeş. Baydım birini.
Çok çok sıktım ona.
Tamam baydım. Ben ikinci bölüm yapacağım. Lan uçsana lan. Evet oradan buraya. Oy!
Reis.
Bunlar temiz, bunlar temiz. İçeri gir. Arkadaşlar gördünüz mü? Adeta Spider-Man gibi atladım tepesine enayinin.
Sen neler yapıyorsun reis?
Reis onu aldık. Burada hala birisi var biliyorsun değil mi?
Temiz mi? Şu an burası değil.
Temiz değil. Bu bina temiz de gel benimle reis.
Konuşamayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aa, bir örümcek şey attı.
Kardeş.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.